Merhaba arkadaşlar, benim adım mister Yucel ve bugün sizlerle Minecraft Survival Games oynuyoruz. Yanımda Bora var. Merhaba Bora.
Merhaba arkadaşlar, ben de Game of League'den Bora. Yücel neredesin?
Ee, ama seni göremedim.
Bir dakika, Optifine.
Arkadaşlar e, mister Yucel artık ismimi değiştirdim. Çoğu zamanlar uğraştığım gibi. Bugün konum video yükleme düzeni e, ve Survival Games Adrenaline map'indeyiz.
Ha. iki bir.
Hadi hadi. Hadi bir Stone Sword. Abi, Iron Chest Plate.
Ben Tier ikiye gidiyorum şuradaki.
Ben bak sakın ölme bak.
Allahu Ekber. Ya piç aldı ya. Piç kurusu.
Ölme bak.
Bir dakika, şurayı görmedi herhalde mal.
Hadi şuradaki tirvandan kılıç. Dur kılıç çıkmadı.
Da asiktir almak lazım.
Tier ikiye bak.
Chest.
Avrat kadar tier iki.
Abi ok buldum.
Adam kılıç buldu oradan. Adam beni peşliyor. Gel gel amcık gel. Gel.
Aha diamond çaktı.
Onun
Ha siktir ana.
ne oldu?
Öldüm abi. Chest alırken adam geldi arkadan. Taş kılıç katmış bir de.
Şuradaki tirvandan bir kılıç bulayım da ağlatacağım onu.
Adamda ama set yok. Taş kılıç var da. Hep deri set.
Nerede? Nerede? Adam nerede? Bir dakika dur.
Şey var ya, bu formula, formula gibi yapmışlar ya.
Bir dakika şimdi beni bir tane adam kovalıyordu. O nerede?
O bir yanın arkası. Nerede?
Beni bir tane adam kovalıyordu. Sen neredesin lan? Ananı sikmezsen ben değil, ben neyim? Neredesin?
Şurada iki al.
Ha, neredesin?
Abi şey adam var.
Ha? Burası o çocuğu. Adam var bak şurada işte. Adam adam buraya doğru gitti. Sikeceğim ananı ecdadını, gel. Gel. Amına kodumun. Ölmeyeceğim. Aldım. Hayır ölemem, ölmedim. Cici. Taş kılıç. İzliyor musun Bora?
Evet, yanımda hatta.
Bak şerefsiz, bak o daha demin beni kovalıyordu. Şerefsizin.
Ben bir dakika adam arayayım. İhtimal dinlemek için. Abi dünyanın köşesine niye enchantment table koyuyorsunuz? İşsiz misiniz abi?
Aynen. O oyun of çok drop anda oyun. Oyun çok fena drop attı değil mi? Geçtim.
Neyse ben adam arıyorum. Adam kalmamış ki nerede?
Arkadaşlar sabahtan beri video dinliyoruz. Artık koyacağım bunu. Artık başlayayım video yükleme düzenine. Arkadaşlar ben kanalı kurmadan önce
O siktir.
Arkadaşlar ben Arkadaşlar ben kanalı kurmadan önce şuraya bir pusayım da.
Full set.
Arkadaşlar ben şimdi kanalı kurmadan önce çok düşündüm. Şuraya pusayım konuşayım. Ee, video yükleme düzenini e, önemli yani çok önemli. Belirlemeniz lazım kanal kurmadan. Şimdi arkadaşlar başlıyorum. Günde e, bir Survival Games videosu. Her gün bir Survival Games videosu. Cumartesi pazar dinlenme günlerim oluyor benim. Cumartesi pazar maalesef ki video gelemez. Her gün haftada e, cumartesi pazar hariç Survival Games videosu. beş Survival Games videosundan sonra bir challenge videosu. Sonra yine beş Survival Games videosu, bir challenge videosu. Sonra S G Heroes arkadaşlar. S G Heroes e, Survival Games videosu, challenge, S G Heroes Survival Games videosu. Böyle benim açıklamam. Bu arada kendi kanal, Bora'nın kanalı aşağıda var. Linki. Değil mi Bora?
Ben de şöyle yap, ben de şey yapacağım yani üç Survival Games, ondan sonra iki veya üç S G Heroes, iki veya bir fark etmez.
Aynen. Aynen, adam gelmesin de.
Eşit yapalım da. Bir dakika, bu sen misin? Hayır dersin. Dersin. Adam yarı iron.
Yere ayrın yere.
Bak adam şöyle iron boot, iron pantolon, chainmail, ondan sonra chestplate de altın kafalık. Bir tane daha vardı burada, bir tane daha push vardı. Onu görmedim artık. Heh. O ama bu ciddi full set. Adam resmen full iron.
Hadi aşağı atamadım adama.
Sen neredesin?
Öldüm. Neyse arkadaşlar, kaç zamandır denememe rağmen yani koyacağım bu videoyu. Gördüğünüz üzere de mister Yucel hesabımı gördüğünüz üzere de yine görmeyenler için söyleyeyim.
Al bari.
Arkadaşlar bir dahaki video kadar kendinize bakın, görüşmek üzere.